Osmanlı'da düello var mıydı? Düello, bir zamanlar onur, şeref ve cesaretin en ölümcül sınavıydı. Peki, düello nasıl ortaya çıktı? Hangi kurallara göre yapılırdı? Ve neden yasaklandı? Bir meydan okuma, ölümüne bir mücadele. Düello bir kişinin onurunu savunmak için rakibiyle teke tek çarpıştığı bir gelenekti. Genellikle kılıç veya tabanca ile yapılırdı ve kazanan onurunu kurtarırken kaybeden hayatını kaybedebilirdi. Düellonun kökleri Orta Çağ Avrupa'sına dayanır. O dönemde adalet bazen Tanrı'nın hükmüne bırakılırdı. Yani iki kişi çarpışır, kazananın haklı olduğuna inanılırdı. Bu adil düello olarak biliniyordu. Fakat zamanla düello kişisel onur hesaplaşmalarına dönüştü. on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda özellikle Fransa, İngiltere ve Almanya'da aristokratlar arasında moda haline geldi. Hatta Kral birinci François, İmparator Şarlken'i düelloya davet etmişti. Peki düellonun kuralları neydi? Düellolar belirli kurallara göre yapılırdı. Önce bir hakaret veya meydan okuma gerçekleşir, ardından taraflar şahitler eşliğinde bir düello zamanı ve yeri belirlerdi. Kılıç düelloları genellikle ilk kan dökülene kadar sürerdi. Tabanca düelloları. Rakipler belli bir mesafeden nişan alır, aynı anda ateş ederdi. On adım kuralı. Rakipler sırt sırta verip on adım yürüdükten sonra dönüp ateş ederdi. Dünya tarihinde bilinen bazı büyük düellolar vardır. Alexander Pushkin, ünlü Rus şair, düello sonucu hayatını kaybetti. Aaron Burr, Alexander Hamilton. A B D'de başkan yardımcısı Aaron Burr, rakibini düelloda öldürdü. Düellolar neden yasaklandı? on yedinci yüzyılın sonlarından itibaren Avrupa devletleri düelloları tehlikeli bulmaya başladı. Fransa Kralı on üçüncü Louis düelloyu yasakladı. Almanya, İngiltere ve Osmanlı da düelloyu kanunsuz ilan etti. on dokuzuncu yüzyılda ise düellolar tamamen ortadan kalktı. Osmanlı'da düello olur muydu? Avrupa'dan ithal edilen bu kişisel hesaplaşmalar Osmanlı topraklarında nasıl karşılandı? Osmanlı Devleti on dokuzuncu yüzyılda Avrupa kültürünün etkisi altına girdi. Ancak düello gibi bireysel karşılaşmalar Osmanlı hukukuna aykırıydı.
Osmanlı yetkilileri düelloları sert şekilde yasakladı ve cezai yaptırımlar uyguladı. Yine de İstanbul'da ve Taşra'da düelloya kalkışanlar oldu. Özellikle yabancı uyruklu kişiler arasında düello girişimleri yaşandı. Devlet bu tür olaylara karşı tavizsizdi. İstanbul'daki doktor kavgası. Fransız hastanesinde çalışan Doktor Sivastopoli, Osmanlı cerrahlarını küçük düşüren bir yazı yazdı. Buna karşılık Osmanlı doktoru Dikran Paşa bir makaleyle cevap verdi. Sonuç mu? Sivastopoli, kırılan onurunu tamir etmek için Dikran Paşa'yı düelloya davet etti. Ama Osmanlı Devleti bu düelloya asla izin vermedi. Paris'te Osmanlı ataşesi düello yaptı. Osmanlı askeri ataşesi İzzet Bey, Fransa'da Osmanlı aleyhinde yazılar yazan Vicomte Vigier ile düelloya tutuştu. Kılıçlar çekildi, düello başladı ve İzzet Bey rakibini kolundan yaraladı. İlginçtir ki Osmanlı Devleti bu olayı kınamak yerine İzzet Bey'i takdir etti. Çünkü mesele kişisel değil, devletin şanını korumaktı. Atina'da tiyatro krizi düelloya dönüştü. Atina'da bir tiyatroda Osmanlı heyetinin önüne geçmeye çalışan Yunan subaylarıyla Osmanlı katipleri arasında büyük bir tartışma çıktı. Tartışma bir Osmanlı diplomatının bir Yunan subayını düelloya çağırmasıyla sonuçlandı. Ancak Osmanlı yetkilileri devreye girdi ve düello engellendi. İlginçtir, bir düello teklifi de Mustafa Kemal Atatürk'e yapılmıştır. Sivas'tan Ankara'ya güçlükle ulaşan heyeti temsiliyenin maddi sıkıntı içinde olduğu bir dönemde Ankara Müftüsü Rıfat Efendi halktan topladığı parayı heyete teslim eder. Bunun üzerine heyetin yemek işleriyle ilgilenen Mazhar Müfit, günlerdir sade yemeklerle yetinen heyete pirzola ve helva ikram eder. Yemek sırasında Mustafa Kemal Paşa, sofradaki Rüstem Alfred Bey'in sigara yakmasına esprili bir dille müdahale eder. Ancak Rüstem Bey bu durumu bir hakaret olarak algılayarak sinirlenir ve sofradan ayrılır. Daha sonra Mazhar Müfit'e giderek Mustafa Kemal'i düelloya davet etmek istediğini söyler. Mazhar Müfit bu teklifi Mustafa Kemal'e ilettiğinde ikisi de durumu gülerek karşılar. Mustafa Kemal düello için seçtiği silahın süpürge sopası olduğunu söyleyerek olayı alaya alır. Sonunda Mazhar Müfit, Rüstem Bey'i düello fikrinden vazgeçmeye ikna eder ve bu tür bir hareketin milli mücadele saflarında itibarını zedeleyebileceğini açıklar.